Selamun Aleyküm. Bugün Miladi iki bin yirmi üç sekiz Temmuz Cumartesi, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi Zilhicce. Günün ayeti: Allah'ın ayetlerine inanmayanları Allah doğru yola eriştirmez. Onlara can yakıcı azap vardır. Günün hadisi: Allah'a ve ahirete iman eden kimse Ensâr'a buğz etmesin. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin dokuz yüz otuz yedi Tahran'da Türkiye, Irak, İran ve Afganistan arasında Sadabat Paktı imzalandı. bin dokuz yüz elli üç İrticai faaliyette bulunduğu gerekçesiyle Millet Partisi faaliyetten men edildi. Partinin mallarına el konuldu. bin dokuz yüz seksen iki Saddam Hüseyin yönetimindeki Irak'ta ordu katliam yaptı. yüz kırk sekiz kişi hayatını kaybetti. Düceyl şehrine aşiret liderleriyle görüşmeye giden Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin'in konvoyuna kalabalıktan ateş açılması nedeniyle Irak ordusuna ait helikopterlerden vatandaşların üzerine ateş açıldı. Olayın ardından yüzlerce kişi tutuklandı, işkence gördü, bazıları ise idam edildi. bin dokuz yüz doksan altı D Y P R P tarafından kurulan elli dördüncü Hükümet, mecliste iki yüz altmış beşe karşı iki yüz yetmiş sekiz oyla güven oyu aldı. Refah Partisi'nin koalisyonun büyük ortağı olması ve Necmettin Erbakan'ın başbakan olması askerin komuta kademesini oldukça rahatsız edecekti. Kuzuyu yemeği kafasına koyan kurt misali çeşitli bahaneler ileri sürülerek yirmi sekiz Şubat Postmodern Darbesi yapılmış ve hükümet düşürülmüş, ardından kurdurulan Ecevit hükümetiyle Cumhuriyet tarihinin siyasi ve ekonomik en büyük krizi yaşanmıştı. D Y P R P tarafından kurulan elli dördüncü hükümet güven oyu aldı. iki bin üç Sudan Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Sudan'da düştü. yüz on yedi kişi öldü. Bu uçak kazasını tarihi kılan nedense iki yaşında bir çocuğun feci kazadan sağ kurtulmasıydı. iki bin on üç Mısır'da Kukla Sisi'nin gerçekleştirdiği askeri darbeden sonra Cumhurbaşkanı muhafızları binası önünde bekleyen göstericilere junta güçleri saldırı düzenledi. Saldırılarda doksan kişi şehit oldu, iki bin beş yüz kişi yaralandı. Katliamda göstericilerden bin beş yüz kişi de gözaltına alındı. iki bin on dört Siyonist işgal ordusu Gazze şeridine yoğun bombardıman başlattı. elli bir gün süren saldırılarda iki bin iki yüz beş Filistinli katledildi. yüz binden fazla Gazze'li de evsiz kaldı. yirmi bin kişi ise geçici barınaklarda yaşam mücadelesi vermeye başladı. iki bin on altı A B D'de siyahilere yönelik polis şiddetinin protesto edildiği gösteride polise saldırı düzenlendi. Keskin nişancı saldırısında beş polis öldürüldü. üçü ağır, altı polis yaralandı. iki bin on yedi Sakarya Kaynarca'da Suriyeli hamile bir kadın kucağındaki bebekle birlikte vahşice katledildi. iki bin on sekiz Çorlu'da toprak kayması sonucu beş vagonun devrilmesiyle meydana gelen tren kazasında yirmi beş kişi hayatını kaybetti, üç yüz on yedi kişi de yaralandı.